Peki biraz böyle seni alıp geçmişe götürelim Yağmur Ekin.
<laughs>
11 ve 12. sınıfın nasıl geçti? Burada sohbet ederken aslında bize bir gününü anlatır mısın? Hafta içi bir gününü düşün. İşte okula gidiyorsun, başka şeyler yapıyorsun.
Hı hı.
Nasıldı? Bir rutinini bize anlatır mısın? Ben bunu yaptım, size de öneririm ya da şöyle bir hatam olmuş aslında yapmasanız iyi olur diyeceğim bir şey var mı son olarak? Kunduz'a Sor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kunduz ekibinden Ecem. Bugün yanımızda bir misafirimiz var. Yağmur Ekin, Kunduz öğrencilerinden. Bu yıl sayısalda 716. Aynı zamanda dilde de Türkiye birincisi oldu. Hoş geldin Yağmur.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şu an biz tercihlerin son gününde çekiyoruz bu videoyu.
Evet.
O yüzden şu anda nereye yerleştiğini bilmiyoruz daha. Ama aklında bir şeyler var Yağmur Ekin'in.
Hı hı.
Çok kısa belki bahsetmek istersen.
Evet. Hı hı. Tercih listemde, yani ben her zaman tıp yazmayı düşünüyordum zaten ve devlet üniversitesini tercih ettim. Birinci sıraya da Cerrahpaşa İngilizceyi, sonra Cerrahpaşa Türkçeyi yazdım. Ya bu ikisinden birinin geleceğini düşünüyorum. Devamında da Çapa İngilizce, Çapa Türkçe, Ege Üniversitesi'ni yazdım.
Peki bekliyor muydun? Sen sayısaldan hazırlandın ama dille de denemek için girdin. İkisi de beklediğin gibi mi sonuçlardı yoksa sürprizler yaşadın mı sonuçlarda? Bekliyor muydun kısacası? Onu merak ediyorum sonuçlarını.
Hı hı. Sayısal sıralamamı bekliyordum. Yani sınava hazırlanırken de bu civarlarda bir sıralama yapacağımı düşünüyordum. Ama ondan sonra kontrol ettiğimde sınavı aslında hani beklediğimden bir tık daha kötü geldi diyebilirim. Yani ben aslında ilk 500 civarı bir şey bekliyordum ama ha 500 ha 700 aslında çok da fark etmez. Gene beklediğim gibi geldi. Yabancı dili ilk 100'e girmek için yabancı dil sınavına girdim. İlk 100 burs almak istiyordum. O yani sınav açıklanmasını beklediğimiz o süre zarfında da acaba ilk 100'e girer miyim, girmez miyim? Çok emin olamıyordum. İnternette sürekli hesaplamalarını yapıyordum.
<laughs>
Ve böyle kıl payı giremem gibi düşünüyordum. Ya ondan sonra sınav açıklandığında ve birinci olduğumu gördüğümde çok şaşırdım yani. Onu beklemiyordum.
Peki biz de seni çok tebrik ediyoruz. Çok mutlu olduk. Yağmur Ekin bize formla ulaştı aslında. Biz öğrencilerimizle bir form paylaşıyoruz Kunduz öğrencileriyle.
Hı hı.
Onları tanımak, tanışmak istiyoruz aslında. O şekilde de Yağmur Ekin'le tanıştık ve çok memnun olduk. Çok sevindik biz de sonucunu görünce. O yüzden burada da aslında sizlerle paylaşmak istedik onun hikayesini. Peki biraz böyle seni alıp geçmişe götürelim Yağmur Ekin.
<laughs>
11 ve 12. sınıfın nasıl geçti? Burada sohbet ederken aslında 11. sınıf denemeni hatırladığından bahsetmiştin. Ondan bahsetmek ister misin?
Hı hı.
Bu yolculuk nasıl başladı senin için?
Ben 11. sınıfın başından beri bir üniversite sınav bilinciyle çalışıyordum aslında. Yani konuları sanki yarın sınava girecekmiş gibi iyi öğreniyordum 11. sınıfta. Aslında bu beni biraz da yoruyordu. Çünkü hem okul kapalıydı ben 11'deyken, dershane de online'dı bütün yıl boyunca. O yüzden her şeyi kendi kendime idare ediyor olmak, evde olmak beni çok yoruyordu. Ama yani kendi kendime bir plan program oturtmuştum ve öğrendiğim her konuyu çok iyi bir şekilde öğreniyordum ki 12. sınıfa geçtiğimde 11'de de eksiklerim olmasın, bir de onun sıkıntısını yaşamayayım diye düşünüyordum. Ve yani bunun da çok faydasını gördüm diyebilirim. İyi ki böyle yapmışım.
Kaçıncı sınıfları pandemide okumuştun evde yani?
10. sınıfın biz ortasındayken Mart ayında kapandı okul. 11'in hepsi de gene aynı şekilde geçti. Ben devlet lisesindeydim, hiç açılmadı o yüzden. Dershane de hiç açılmadı 11. sınıftayken. 1-2 ay anca gittik. O şekilde yani 11. sınıfı tamamen ben yönettim.
Evet, ben bunu sormak istiyordum aslında. Gerçekten demek ki orada bir öz disiplin göstermişsin. Yani kolay bir şey değil hele yani tamamen tüm dünyanın anormal bir zamandan geçtiği bir süreçte Öz disiplinini sağlayıp gerçekten dediğin gibi her konuyu yarın sınavda karşına çıkacakmış gibi öğrenmişsin.
Hı hı.
Şunu merak ediyorum. Hep böyle miydin? Yani hep işte ben zaten düzenli bir öğrenciydim mi? Ya da zorlandığın zamanlar olduysa da bununla ilgili bunu nasıl aştın onu merak ettim. Çünkü gerçekten çok büyük sorun yani. İnsanlar işte öz disiplinlerini nasıl sağlayacakları konusunda hep akılları karışık. İşte evdeyken o zaman da insanlar çok zorlanmıştı. Hala da mezunlar örneğin bu konuda zorlanıyor. Senin için bu nasıldı onu merak ettim aslında.
Genel olarak düzenli bir insanım. Yani sadece düzenli bir öğrenci değil, genel olarak düzenli bir insanım bence. Mesela 9. ve 10. sınıfta, yani ben hazırlıkta okudum. 9 ve 10'da böyle üniversite sınavından çok şeyim yoktu. Haberim, hani bir üniversite sınavı olduğunu biliyordum da programı nedir? Hani böyle çok bilmiyordum o olayı. Sadece yazılılara çalışıyordum. Yazılılardan yüksek not almak istiyordum. Bu şekildeydi yani ve bunun sonucunda aynı zamanda okul birincisi de oldum. 11. sınıftayken öz disiplini sağlamak benim için 11. sınıfta zor oldu. Çünkü bütün herkesten uzak olmak, arkadaşlarımı çok sık göremiyordum. Bunlar zordu. Dershaneye gidemiyordum. Daha çok aynı zamanda canlı dersler oluyordu da onlardan da çok insan verim alamıyordu ve verimden ziyade bir motivasyon bulamıyordum onlara girmek için. Yani ben aynı zamanda herkes gibi ben de çok sıkıntı yaşadım o konuda. Genelde YouTube'dan videolar izliyordum. Ben oradan belli başlı kanallar bulmuştum. Onları izleyerek konuları öyle öğrendim. Bir yandan da kafamda da soru işareti oluyordu. Hani YouTube'dan izliyorum bunları ama acaba gerçekten tam olarak öğreniyor muyum? Çünkü bir hocanın anlatmasıyla tam olarak bir olmuyordu. Ama gittikçe alıştım. Öğrendiğimi fark ettim. Yani soru bankalarından çözüyordum ve birinci dönem bir ya da iki haftada bir okula deneme oluyordu.
12. sınıf mı?
Yok, 11. sınıfta. 12'leri yapıyorlardı ama isteyen 11'lerde gelebilir şeklindeydi. Ya, sonra ikinci dönem artık her şeyin online'a geçmesiyle o olmadı. İşte az önce de size onu söylemiştim. 11. sınıfta girdiğim ilk denemede de 90 net yapmıştım. Yani birçok insan için bir başlangıç net olarak 90 çok yüksek bir net. Ders ders incelemek gerekirse mesela matematikte onda 23 net yapmıştım. Ondan sonra gittikçe üzerine çalıştıkça 12. sınıfın sonlarına doğru işte 38, 39, 40 netleri artık görmeye başlamıştım. Türkçe'de her zaman sanırım yani yüksek netler yapıyordum. Sosyal ve fen konularını da, yani sosyali özellikle 12. sınıfın ikinci döneminde öğrendim sayısal öğrencisi olduğum için. TYT feni de gene 12. sınıfta öğrendim. Yani ben en büyük ilerlemeyi herhalde matematikte kaydettim.
Peki TYT feni de 12. sınıfta öğrendim dediğin orada da mı eksiklerim vardı fende de mi?
Yani dershanede fen konularını öğrenmiştik. Yani şöyle diyeyim, mesela ben 12. sınıfa geçtiğimiz yazda birçok kişi hani TYT bitireyim falan gibi düşünüyorlar. Ben öyle yapmamıştım yani. TYT'de de gene fende mesela fizikte kendimi eksik hissediyordum. Genel olarak sanki anlamıyorum gibi geliyordu ya da sorular, değişiklikte sorular oluyordu. Ama yani insanlardan duyduğum öyleydi. Bir de YouTube'da hani tavsiye videoları falan yani oradan gördüğüm şeydi. 12. sınıfa geçerken daha çok AYT'ye ağırlık verin diye hep görmüştüm. Ben de öyle yaptım. 11. sınıf fen konularını bir daha baştan tekrar ettim. Yani fizik, kimya, biyoloji hepsinden bir ders soru bankası almıştım. Oradan çözdüm. Yani TYT'ye aslında pek bulaşmamıştım. Sadece haftada bir ya da iki haftada bir, yani ne zaman vakit bulursam bir TYT denemesi çözüyordum. O şekildeydi. O yüzden 12. sınıf konularını da o yazın hiç çalışmadım. O 12. sınıf konularını dershaneyle birlikte götürdüm.
O zaman şöyle yaptın özetle anladığım kadarıyla. 11'i bitirdin. 11'den 12'ye geçtiğin yaz TYT çok çalışmadın. Hatta neredeyse hiç çalışmadın gibi anladım. Doğru mu?
Evet, yani konu çalışmadım ama mesela şöyle bir şey yapmıştım. Yaklaşık bir iki hafta kadar tatildeydik.
Orada da yani gün içerisinde çok çalışacak vakit olmuyordu. Sadece sabah, bu da gene benim disiplinimin bir örneği. Sabah herkesten erken kalkıp işte biraz paragraf, biraz problem, biraz geometri, biraz da TYT matematik çözüyordum. Bunlar yani söyleyince çok gibi geldi de 1,5-2 saatten fazla sürmüyordu. Zaten ben bunları yapana kadar yani insanlar uyanmış falan oluyordu. Ondan sonra günün geri kalanında hani gezmeye ya da yani nasıl istiyorsam o şekilde geçirmeye ayırıyordum.
Bu birkaç hafta mı yoksa yaz boyu mu böyle devam etti?
Biraz böyle değildi. Bu yaklaşık yani bir iki hafta falan bu şekildeydi. Ondan sonra bunlar Temmuz ayında, Ağustos'un birinde zaten ya da ikisinde bizim dershanemiz başlamıştı. Benim kendim ayırdığım, yani kendi kendime yönettiğim Temmuz ayı vardı. Onda böyle bir iki haftası bu şekilde geçmişti. Sadece paragraf, problem, geometri. Geometride de üçgen çalışıyordum. Hani diğerlerinin temelini sağlaması için. Üçgen çözmüştüm bir kitaptan. Ondan sonra geriye kalan vakitte de eğer vakit bulursam dediğim gibi 11. sınıf fen konularını bir daha tekrar etmiştim.
Güzel. Onun dışında 11 çalıştın daha çok. O kalan vaktinde, yazın kalan vaktinde 11 çalıştın.
Aynen.
Ağustos'ta da 12'ye galiba başladın, öyle mi?
Yani evet, dershanede 12'ye başladık.
Dershaneyle.
Ben kendi kendime o yaz içerisinde 12. sınıfa geçtiğim yazda bir konuyu kendi kendime baştan öğrenmedim. Dershanede 12. sınıf konuları o zaman başlamıştık. Ben de öyle götürdüm.
Peki 11'i bitirdiğinde 11'in nasıldı sence? Yani 11. sınıf derslerin iyiydi gibi anlıyorum zaten çalıştığın için.
Matematiğin direkt o sene içerisinde çok fazla kaynak çözmüştüm. Hatta ben 11. sınıfta 12'de çözdüğümden çok daha fazla kaynak çözdüm muhtemelen.
Öyle mi?
Matematiğim genel olarak zaten iyi. 11'de de hani iyi anlamıştım, çözmüştüm ve hani orada kapanmıştı aslında o konu. Matematiğime güveniyordum.
Süper.
Fen konusunda biraz daha sıkıntı yaşıyordum. Yani çok güvenemiyordum kendime. Özellikle fizik bana çok zor geliyordu ki bence 11. sınıf fizik, aslında fizik, kimya, biyoloji hepsi öyle. Çok fazla konu var, çok ağır konular var. Hani bilmiyorum, takip etmesi de o zaman çok zor gelmişti bana. Yazın hepsini tekrar ettim. Sadece manyetizmayı tekrar edememiştim. Çünkü onu herhalde o online'da videolarda da tam anlayamamıştım. Biraz böyle ensai kural olsun, şey olsun, böyle videoda çok geçmiyor. Biraz yani üç boyutlu bir konu <laughs> diyeyim, bilmiyorum da. Çok anlayamamıştım o konuyu. Sadece yazın onu çalışmadım. Onun dışında bütün konuları bir kere çözdüm. Hani mesela sistemleri MEB kitabından okumuştum. Onun da faydasını gördüm.
Harika. MEB kitabı da kullandım çalışmalarda.
Evet, biyoloji için özellikle MEB kitabını kullandım. Konu anlatımları iyiydi. Yani en iyi kaynak olarak dershanedeki hocamız da öyle demişti. En iyi kaynak olarak biyoloji için yani MEB kitabını söylemişti. Öyleydi yani. Bir de bazen bir detay bir şey olur, MEB kitabında yazan küçük bir şey olur. Hani kaçırmayayım diye özellikle 11. sınıf içerisinde yapmıştım bunu. Sistemleri işlerken oradan okumuştum hepsini. 12. sınıfta da belli başlı daha sözel olan konuları böyle ayrıntılarını öğrenmek için MEB kitabını okudum.
Süper. Peki başka derslerde kullandın mı? Sadece biyolojide mi?
Kimyada, organik kimyada bazen ayrıntı bir şey çıkar mı diye bir korkuyordum. Onda organik kimyayı okumuştum MEB kitabından. Fizikte galiba kullanmadım.
Tamamdır. Anlaştık. Bize bir gününü anlatır mısın? Hafta içi bir gününü düşün. İşte okula gidiyorsun, başka şeyler yapıyorsun. Nasıldı? Bir rutinini bize anlatır mısın?
Yani sabah erkenden direkt kalkıp okula gidiyordum.
Kaçta uyanıyordun?
Kaçta uyanıyordum? Yani 7'ye doğru uyanıyordum sanırım.
Tamam.
Bir ara şey diye düşünüyordum. Hani sabah erkenden okula gitmeden önce kalkayım, bir şeyler çözeyim, paragraf çözeyim, problem çözeyim. Yani öyle bir kafamda öyle bir hayal vardı ama okul başladıktan sonra bu nasıl ne kadar zor, benim için çok imkansız bir şey olmaya başlamıştı bu. O yüzden bunu yapamıyordum. Sadece okula gidiyordum. Okulda işte ders işliyorduk veya bazen deneme oluyordu. Ondan sonra da okul bittikten sonra bir yarım saatlik, bir saatlik arada yemek yiyip dershaneye gidiyordum. Dershanede 3 ders oluyordu. O dershaneden de sonra Eve gittiğimde aslında çok yorgun oluyordum. Ve şeyi de çok kafama takıyordum. Yani paragraf çözmedim, problem çözmedim. Ve hep bunun yapılması gerektiğini duyuyoruz insanlardan. Bunu yapmadığım için kendimi çok suçlu hissediyordum ve eksik hissediyordum. Ama ondan sonra da şeyi fark ettim. Hani bu biraz klişeleşmiş bir şey. Sanki bu paragraf ve problem her gün 20 soru çözmezsek hiç olmayacakmış gibi geliyor.
<chuckles>
Yani ben en azından öyle hissediyordum. Üzülüyordum yapmadığım için ama bir yerden sonra bunu artık düşünmeyi bıraktım ve şey yapmaya başladım. Bunu Aralık ayı gibi başlamıştım. Bulabildiğim her vakitte, her gün olmasa da 2 günde bir TYT matematik, bir de TYT Türkçe denemesi çözüyordum. Ve bunu bir ara o kadar sık çözmüştüm ki çok kısa bir sürede bile çok büyük bir gelişme kat ettiğimi fark etmiştim.
Süper. Şeyle ilgili ya, çoğu kişi için aslında hala geçerli bence paragraf ve problem önerisi.
Bu tabii kişiden kişiye değişir.
Evet.
Ben çözmeyin demiyorum da.
Mesela sen kaç net yapıyordun Türkçe'de bunları düşündüğün zamanlarda?
Bu denemeden denemeye değişiyordu yani. Ben birkaç sefer 40 net yaptığım da oldu ama 10 yanlıştan fazla yaptığım da oluyordu. Ama genel olarak ben Türkçe'de kendimi iyi hissediyordum ve eğer her gün paragraf ve problem çözünce daha iyi olduğunu birisi yani fark ediyorsanız kesinlikle çözmeye devam edin.
Evet.
Ama biraz kişiden kişiye değişen bir şey olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Matematikte de yani 30 küsür falan yapıyordum herhalde okul ilk başladığında 12. sınıfta. Bir de şeydi, daha 165 dakikaya çıkmadan önce 135 dakikayken yılbaşına doğru yaklaşmıştık artık. Birinci dönem bitmek üzereydi. Ben bazen sınav zor olduğunda yetiştiremiyordum ve bu benim çok aklıma takılıyordu. Bazen bazı sorulara çok oyalanıyordum, bir şey oluyordu. Matematik yetişmiyordu. İşte bundan sonra başladım zaten TYT matematik denemeleri sık sık çözmeye ve çok kısa vadede çok büyük faydasını gördüm. Bundan sonra artık şey olmaya başlamıştı. 135 dakikada bile 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika artıyordu. Ki tam o arada zaten 165 dakikaya çıktı aslında.
Evet.
Çok bir anlamda kalmadı da.
<chuckles> Yine de pratik olmuştur diyelim. Kesinlikle çok faydalı bir şey. Bir süre gerçekten şey yapmak lazım. Birisi takıldığını hissediyorsa bence de. Bir ara böyle düzenli kamp gibi yani neredeyse. Hızlı seri bir şekilde çözünce gerçekten gelişmeye yardımcı oluyor bence de. Hele de biraz zor kaynaklar seçince daha çok açılıyormuş gibi geliyor öğrenciler bana. Güzel olmuş. Bence bu da güzel bir tavsiye yani. Peki sence sınav yılında yaptığın en iyi şey neydi? Yani ben iyi ki bunu böyle yapmışım. Bu beni bu noktaya getiren şeylerde bana çok yardımcı oldu dediğin ne var?
Bu aslında az önce söylediğim o paragraf problem meselesi gibi. Yani insanın kendisini iyi tanıması gerekiyor bence. Neyde ne eksiğim var ya da ben yani neyi nasıl çalışınca öğreniyorum. Bunu bilmek lazım. Mesela bazılarına da o iyi geliyor. Yani belli bir rehber öğretmenden ya da birisinden düzenli bir ders çalışma programı isteyip ona göre çalışmak da aslında iyi geliyor ama ben bunu hiç yapmadım. Çünkü o günü kendim planlamak ya da o ne yapacağıma kendim karar vermek daha iyi geliyordu bana. Ben kendimi tanıdığım için ve genel olarak disiplinli bir insan olduğum için ben hep kendimi bilerek hareket ettim. Neyi nasıl öğrendiğimi biliyordum. İşte mesela branş denemelerinin bana ne kadar fayda kattığını görmüştüm. Bunu hep böyle devam ettim. Yani kısacası kendini tanımak diyebilirim. Kendimi tanıdım ve ona göre davrandım.
Evet.
Çok da faydasını gördüm.
Bu çok sorunun cevabı aslında. Yani işte dershaneye gitmeli miyim, işte özel ders mi almalıyım, işte açık liseye mi geçmeliyim, bir işte eğitim rehberiyle mi çalışmalıyım vesaire. Hepsinin cevabı bu aslında. Gerçekten kendimizi biraz daha detaylı incelememiz, anlamaya çalışmamız lazım. O zaman bizim için en verimli şeyi seçebiliyoruz. Yani tavsiyeler bir noktaya kadar gerçekten götürüyor bu noktada. En sonunda, günün sonunda bize en çok yardımcı olacak şey kendimizi tanımamız gerçekten.
Şundan bahsettin. Akşam eve geliyordun ama işte paragraf problem çözmediğim için kendimi kötü hissediyordum dedin. Orada peki çalışmaya devam edebiliyor muydun? Çünkü onun çok kişi için çok zor olduğunu biliyorum yani. Okul artı dershane artı sanki kendileri çalışacak vakit kalmamış gibi oluyor insanların ve bu çok önemli bir şey yani. Ben de eğer biri bana sorarsa açık liseye mi geçeyim, dershaneye mi gideyim vesaire. Bence en önemli kriter kendi kendine oturup çalışabileceğin, masada kendine kalabileceğin bir vakitin kalacak mı yani? Bu bence önemli. Sence bu nasıldı senin için? Onu merak ettim.
Yani özellikle ilk başlarda çok zorlanıyordum. Çünkü hem çok erken bir saatte kalkıp okula gidiyordum. Oradan dershaneye gidiyordum. Ayrıca o toplu taşıma olayları da insanı yoruyor.
Evet.
Oradan eve geliyordum. Artık saat 8.30-9'a yaklaşıyor oluyordu ve çok bitkin hissediyordum. Şey çok oluyordu. Mesela ondan sonra bir yemek yiyorsun, duş alıyorsun. İnsana çok büyük ağırlık çöküyor ve uyumak istiyorsun. Öyle uyuyakaldığım da çok gün oldu. Sonra sabah kendimi çok suçlu hissederek uyandım. Yani bu herkese oluyor.
Çalışıyor muydun peki yine de yoksa dinleniyor muydun? Zorluyor muydun kendini mesela çalışmak için?
Yani kendim çalışmaya zorluyordum ama mesela masada artık uyuyakaldığım da oluyordu. <laughs> O yüzden yani ilk başlarda onun çok zorluğunu yaşadım ama bir noktadan sonra da alıştım herhalde. Bir yerden sonra bir de herhalde sınav yaklaştıkça insanın bir stresi seviyesi arttığı için eve geldiğimde hani o an çalışmam gerektiğini fark ettiğimden dolayı çok vakit kaybetmemeye çalışıp masanın başına oturmaya çalışıyordum ama yani çok ben de zorlandığımı söyleyebilirim.
Alıştın. Evet. Evet, zor, kolay değil gerçekten ama stresin demek harekete geçirici gücü <laughs> seni de harekete geçiriyormuş.
Eve geldiğimde ve kendimi çok yorgun hissettiğimde bazen uyuyordum bir alarm kurup. Ondan sonra artık daha çok sınava yaklaştığı dönemlerde bunu yapmaya başlamıştım. Gece herhangi bir saatte kalkıp, yani aslında o gücü bulmak da çok zor. Bazen alarm çaldığında uyandığında insan geri uyumak istiyor. Bazen kalkıp saat artık gece kaç olursa olsun eve geldiğimde yapamadığım şeyi artık o gece saatinde yapıyordum.
Peki sence daha iyi yönetilebilir miydi bu süreç? Yani ideal versiyon ne olurdu bununla ilgili sence?
İdeal versiyon eve geldikten sonra direkt aslında çalışmak oluyor ama bu bilmiyorum pek yapılabilir bir şey gibi de gelmiyordu bana.
Yok hayır yani evet, fiziksel ve bilişsel bir yorgunluk var orada gerçekten. Peki sınav yılı uzun bir zaman. 11'de başladıysa bir öğrenci sınav yılına koskoca 2 yılını aslında gerçekten gündemi sınav olarak geçiriyor. İşte 12 ise bir yıl tüm gündemi bu oluyor. Bu süreçte gerçekten motivasyonu korumak, sürekliliği sağlamak bazen kolay olmayabiliyor. Bazen neden başladığımızı unutuyoruz, işte çok yoruluyoruz. Çok normal zaten yani arada düşmemiz, sonra kalkabiliyorsak çok normal gerçekten. Senin böyle düştüğün zamanlar oluyor muydu onu merak ettim. Yani işte ya istemiyorum gerçekten bir şey yapmak istemiyorum ya da işte çok zorlanıyorum artık dediğin zamanlar oluyor muydu? Ne yapıyordun bu zamanlarda onu merak ediyorum.
Yani tabii ki oluyordu. Artık hani sanki insanı bir yerden sonra boşa çalışıyormuş gibi de hissediyor. Yani çalışıyorsun ama sanki hiçbir şey olmuyor. Ya da bilmiyorum bir noktadan sonra hani kazansam ne olacak diye bir şeye bile girmiştim. O kadar bunalmıştım ki. Ama bir aralar kütüphaneye gitmek çok iyi geliyordu. Bir ara çok fazla kütüphaneye gittim. Çünkü evde olmak insanı çok bunaltıyor. Hep aynı odadasın. Hep aynı şeyler, aynı kitaplar. Her sabah kalkıyorsun, aynı masanın başına geçiyorsun. Bunalıyordum o zamanlar. Çözümü de kütüphaneye gitmekte bulmuştum. Oradaki insanları gördükçe motive oluyordum. Kütüphaneye gitmekten de sıkıldığım zaman arkadaşlarımla dışarıda bir kafede oturup ders çalışmaya başladım. Hem onları görerek motive oluyordum hem de dışarıda açık havada bir yerde olmak da insana iyi geliyor.
Evet. Peki böyle ders dışında yaptığın bir şeyler var mıydı kendini beslemek için yani zihnen, bedenen?
Mesela bana şey iyi geliyordu dershanede. Bütün gün dershanede olduğumuz bir günde. Hani sabah dersler oluyor, sonra öğlen bir ara oluyor. O arada arkadaşlarımla oturup yemek yemek, Mesela bir saat, 2 saat oluyorsa biz genelde onun hepsini kullanıyorduk. Yani o arada hiç gidip ders çalıştığım olmamıştı. Dersler hakkında konuşmak, bazen yakınmak ya da başka ders dışında herhangi bir şey hakkında konuşmak o bana çok iyi geliyordu. Ya da okula gitmek de yine iyi geliyordu. Ya da okuldan sonra o yemek yediğimiz süre <laughs> iyi geliyordu bana.
Süper. Demek ki başkalarıyla birlikte olmak, işte ortak şeyleri paylaşmak sana iyi gelmiş.
Evet.
Süper. Peki Yağmur, sen sayısaldan hazırlandın sınava. Hep de tıp istiyordun lisenin başından beri. O yüzden sınava sayısaldan hazırlandın ama dilden de kendini denemek istedin. Bu denemenin sonucunda da Türkiye birincisi oldun.
Evet. <laughs>
<laughs> Nasıl bir his Türkiye birincisi olmak?
Yani çok şaşırtıcıydı benim için o sınavın açıklandığı sabah. Hatta sayısal sonucuma bakmaktan dil sıralamama bakmamıştım. Hani biraz sonradan da fark ettim. Oradaki bir sayısını gördüğümde de çok şaşırdım.
<laughs>
Onun üzerine de zaten ÖSYM Başkanı aradı. Ona direkt telefonla konuştum. Benim için çok ilginç ve çok güzel bir deneyimdi. Yani iyi ki girmişim dil sınavına.
Peki bunun için neler yaptın? Bu ekstra bir YKS yılına yük getirdi mi senin için?
Ben lisede zaten Almanca hazırlık okumuştum. Ondan sonrasında da 12. sınıfta da Almanca C1 sınavına girdim. Yani okulun bize sunduğu bir olanaktı bu. Buna da iki aşamalı bir sınavdı. İlkini Kasım'da, ikincisini Aralık'ta girdik. C1'e ve YKS'ye hazırlığı bir arada götürmek tabii ki zordu. Şöyle yaptım. Okulun açılmasıyla birlikte Almanca'da çalışmaya başlamıştım. Yani yazın bununla çok ilgilenememiştim ama okulun açılmasıyla birlikte hem dershaneye gidip geliyordum, hem okul, hem de bu C1. Yani bu aralar özellikle bu ilk dönem çok zorlandığımı söyleyebilirim.
Peki ne kadar vakit ayırıyordun Almanca sınavı için? Yani YKS'ye verdiğin sürenin ne kadarı mesela oraya gidiyordu?
Mesela kütüphaneye gittiğim bir gün sabah ilk önce bir TYT denemesi çözüp sonra bunun analizini yapıp ondan sonrasında da birkaç saat Almanca çalışıyordum. Bu ikisini birbirine harmanladım. Almanca çalışırken YKS'yi boşlamadım. Yani ikisini birlikte götürdüm. Bunu yapması da tabii ki zordu ama iyi ki de böyle yapmışım. Sonrasında ikinci aşaması konuşma sınavıydı. Bunun için de bir iki ay boyunca haftada bir saat olmak üzere Almanca özel ders de aldım. Yani ikisini birlikte götürmek tabii ki zordu ama şimdi bu tüm yılın sonunda geriye dönüp baktığımda hani o zorluğu çok da hatırlamıyorum. Sadece iyi ki böyle olmuş diyorum.
Evet, gerçekten o zorluk bence de geride kalıyor ya. Gerçekten bu akılda tutulması gereken bir şey. Bazı günler gerçekten çok zor olacak, bazı günler hiçbir şey yapmak istemeyeceksiniz ama en sonunda gerçekten zorluklar unutuluyor. Böyle keyifli, tatmin veren bir tat kalıyor bence geriye. Çünkü kendin için bir şey yapmanın verdiği o iyi his seninle birlikte kalıyor gerçekten. Uzun süre sonra da kalıyor. Hele de bu seni güzel bir yere götürdüyse, istediğin yere götürdüysen gerçekten çok keyifli bir şey.
Ben ders çalışırken herhalde düşündüğüm şey buydu. Şimdi siz söyleyince bir kez daha aklıma geldi. Yani o ders çalışırken kendim için bir şey yaptığımı bildiğim için bu beni daha da motive ediyordu. Ve bilmiyorum, herhalde motivasyonumu yüksek tutmamdaki en büyük faktörlerden bir tanesi de kendim için, kendi geleceğim için. Yani başka hiç kimse için değil, sadece kendim için bir şey yapmış olmanın verdiği mutluluktu.
Kesinlikle. Çok güzel. Bir de kunduz deneyimini merak ettim aslında. Nasıl kullanıyordun? Böyle işte öğrencilerin farklı kullanma şekilleri olabilir. İşte bazıları sorularını biriktirip kullanıyor, bazısı anında soruyor vesaire. Sen nasıl kullanıyordun onu merak ettim.
Ben o biriktirdiğim deneme analizleri dışında genelde soru biriktirmiyordum. Direkt o testi çözdüğümde hemen atıyordum. Ben Kunduz'u 11. sınıfta kullanmaya başlamıştım. O zaman aylık 100 soru sınırı olan o paketten kullanmıştım. Ama sonra o 100 sorunun bana az geldiğini fark edip 12. sınıfta sınırsız olan paketinden almıştım. Ve çok fazla soru gönderiyordum. Ve çok faydalı oluyordu. Çünkü her zaman dershanede bir hocayla bir ders ayarlamak kolay olmuyor. Ve öğretmenle oturup bir iki saatte yapacağın şeyi Kunduz'da çok daha kısa bir şekilde Çok daha kısa sürede halledebiliyordum. Bir de anlık olarak bazı 2-3 dakika içerisinde direkt cevap geliyordu.
Hı hı.
Yapamadığım soruyu direkt oradan öğrenmesi kolay oluyordu. Şimdi yani birçok kitabın aslında soru çözümleri oluyor ama bazen çok yetersiz oluyor video çözümleri.
Hı hı.
Sadece cevabı söyleyip geçiyorlar.
Hı.
O durumlarda da Kunduz'u kullanıyordum ve aynı soruyu birkaç kez gönderme imkanım olduğu için birkaç farklı eğitmen de bazen çözüyordu ve farklı bakış açılarından farklı çözümler görmek de beni mutlu ediyordu.
Hı hı. Hı. Süper.
Yani daha işimi kolaylaştırıyordu.
Süper. Yardımcı olduğunu duyduğumuza çok sevindim.
<laughs>
Peki son bir tavsiyen var mı? Ben bunu yaptım, size de öneririm ya da şöyle bir hatam olmuş aslında yapmasanız iyi olur diyeceğim bir şey var mı son olarak?
Az önce söylediğim gibi ben yani en yaptığım şeyin kendimi tanıyarak ona göre hareket etmek olduğunu düşünüyorum. Bazen çok yorgun olduğumda o gün mesela daha az ders çalışabilirim ya da bir gün çok fazla ders çalışabilirim. Bunun dengesini sağlamak önemli. Ya o az çalıştığım gün oturup yani bunu niye bu kadar az çalıştım diye ağlamak yerine o gün de mesela daha çok arkadaşlarımla birlikte vakit geçirmeye ya da kendimi dinlemeye, dinlenmeye ayırıyordum.
Hı hı.
Ama hata olarak da şey söyleyebilirim. Bunu hani yapmaya birçok kişinin çok üşendiğini biliyorum. Bir deneme çözdükten sonra onu kontrolünü ediyordum. Hani o tiki çarpıyı koyuyordum ama sonra o yanlış yaptığım soruları dönüp bakmak bana çok üşendirici geliyordu.
Hı hı.
Ve bunu bir sürü denemeyi artık üst üste yığılmıştı. Kontrol edeceğim, hani edeceğim, edeceğim.
Hı.
Hep bunu planlıyordum. Ama hiç yapasım gelmiyordu, yapmıyordum. Ve çok fazla deneme o şekilde birikmişti. Sonra bir gün oturup onlara hani hepsini tekrardan kontrol ettim ama o denemeyi çözdükten sonra hemen o gün ya da ertesi gün fazla geciktirmeden kontrol etmek gerekiyor.
Ya süper.
Çünkü o gün oturup yeni bir konu öğrenmektense önceden öğrendiğim bir konudaki küçük bir eksiğini fark edeceksin belki ve hani çok büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Bunu ben çok ihmal ettim. Yanlış olduğunu da biliyordum yaparken ama bunu tabii ki önermem.
<laughs> Evet, çok kişiye zor geliyor gerçekten. Ama çok önemli dediğin gibi yani o an yeni öğrendiğim şeyin üstünün yanlışını fark edip düzeltmek çok daha kolay olacak büyük ihtimalle. Peki, çok teşekkür ederiz geldiğin için. Seni ağırladığımıza çok çok sevindik. Seninle tanıştığımıza çok sevindik. Umarım bundan sonraki hayatında bunu katlayarak devam eder başarıyı.
<laughs> Umarım.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Teşekkür ederim.
Eğer Yağmur Ekin'e sorularınız olursa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Ben de Yağmur Ekin'de sorulara bakacağız. Aynı zamanda videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Başarı Hikayeleri serimiz bu yılda devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.